Selam arkadaşlar, merhaba, iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Bugün parabol konusunu en baştan anlatacağım size. Daha önceden anlatmıştım, baştan anlatmaya karar verdim. 7 aşamadan anlatacağım size parabolü arkadaşlar. O yüzden hani düzenli bir not ve düzenli soru çözerseniz parabol konusu çok zor olmayan bir konu zaten. Evet. Fx eşittir y, o da eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonuna biz ne diyormuşuz? Parabol diyormuşuz. Arkadaşlar fark ettiyseniz ikinci dereceden bir denklemin analitik düzlemdeki grafiklerine parabol diyoruz biz. Tekrarlıyorum. İkinci dereceden bir denklemin analitik düzlemdeki grafiklerine parabol diyoruz. Şimdi özelliklerine bakalım. Bakın 7 özellikle anlatacağım size. Birinci özelliğimiz 1. Şuradaki x karenin katsayısı var ya a. Eğer sıfırdan büyükse kollar yukarı doğrudur. Pozitiftir. Gülen surat. Sıfırdan büyük pozitif gülen surat. A sıfırdan küçükse kollar aşağıya doğrudur. Üzülen surat yani negatif. 2. Arkadaşlar eksenleri kestiği noktaların bulunuşu. Eksenleri kestiği noktaların bulunuşu. Yani x eksenini nasıl kesmiş, y eksenini nasıl kesmiş. Bunları bulacağız. Bakın A, B diye ışıklandırdım. A. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e 0 vereceksin. Y'yi kestiği noktayı bulacaksın. Örnek veriyorum, y'yi C'de kessin. Bakın. Ben x'e 0 verdiğim zaman y'yi nerede kesmiş? C'de. 0,C noktasıdır bu. X eksenini kestiği noktaları bulmak için kime 0 vereceğiz arkadaşlar? Y'ye 0 vereceğiz arkadaşlar. Bakın y'ye 0 verdiğim zaman böyle bir denklem gelecek. Bu denklemde çarpanlarını ayırıp çözeceksiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani yine de 2'nin devamı bu. 7 aşamada inceleyeceğiz ya. 2'nin devamında delta incelenir. Neydi delta? Delta neydi arkadaşlar? B kare eksi 4 AC. Peki B kim biliyor musunuz B? Bakın x'in katsayısı. Dur göstereyim. Bakın x'in katsayısı. A kim? X karenin katsayısı. C kim? Sabit sayı. Yani x'li olmayan terim. Evet. B kare eksi 4 AC. Neymiş delta? B kare eksi 4 AC. Arkadaşlar delta sıfırdan küçükse yani b kare eksi 4 AC sıfırdan küçükse sizin parabolünüz x eksenini kesmez. Ya böyle olur ya böyle olur. Bakın bu x ekseni, burası da y ekseni. Parabol x eksenini kesmez. Parabol x eksenini kesmez. Delta eşit 0 ise parabol x eksenini teğet. Delta eşit 0 ise parabol x ekseni neymiş? Teğetmiş. Şimdi siz teğet kelimesini görürseniz ne yapacaksınız? Delta eşittir 0 yapacaksınız. Ondan sonra bakın. Tam kare. Çift katlı.
Eşit 2 kök. Arkadaşlar teğet, tam kare, çift katlı, eşit 2 kök. Bu kelimeleri görürseniz delta eşittir 0 yapacaksınız. Tekrarlıyorum. Teğet, tam kare, çift katlı, eşit 2 kök. Bu kelimelerden herhangi birini görürseniz direkt delta eşittir 0 yapacaksınız. Delta eşittir 0 demek neymiş? Parabol x ekseni nedir? Teğet. Bakın bu x ekseni. Teğet. Arkadaşlar illa burada teğet olmak zorunda değil. Böyle de teğet olabilir. Yeter ki x eksenine teğet olsun. Teğet ne demek arkadaşlar? Böyle bir noktada değmiş demektir. Delta sıfırdan büyükse arkadaşlar parabol x eksenini farklı iki noktada kesmiştir. Farklı iki noktada kesmiştir. Yani ya böyledir ya da böyledir arkadaşlar. Farklı iki noktada kesmiştir diyeceğiz. Anlaştık mı arkadaşlar? Delta sıfırdan küçükse parabol x eksenini kesmez. Delta sıfıra eşitse parabol x eksenine teğet. Tam kare, çift katlı, eşit iki kök gibi kelimeleri görürseniz delta eşittir 0 yapacaksınız. Delta sıfırdan büyükse parabol x eksenini iki farklı noktada keser. Parabol x eksenini farklı iki noktada kesiyorsa delta sıfırdan büyük diyeceksiniz arkadaşlar. Birinci sayfamızı bitirmiş olduk. Gelelim ikinci sayfamıza. Bir soru var arkadaşlar. Anlattığım yerle ilgili bir soru var. Bakın. Fx eşittir x kare eksi m artı 1 x artı 9 parabolü. X ekseni teğet olduğuna göre teğet kelimesini gördüm. Aklıma delta eşittir 0 geldi. Delta eşittir 0 yapacağız. Emin ağacı değerler toplamı. Peki. A kim? X karenin katsayısı 1. B kim? X'in katsayısı eksi m artı 1. C kim? 9. B kare eksi 4 AC. Delta eşittir 0 ya. B kare eksi 4 AC eşittir 0. Bak. B kim? Eksi m artı 1'in karesi eksi 4 A1 C de 9 eşittir 0. Arkadaşlarım eksinin karesi artıdır. Yani m artı 1'in karesi eksi 36. Diğer tarafa atarsam eşittir 36. Şimdi arkadaşlar bakın hangi sayının karesi 36'dır? Evet. Evet. 1 6, diğeri eksi 6. 6'nın karesi 36, eksi 6'nın karesi nedir? 36. Yani m artı 1 eşittir 6'dan m eşittir 5. M artı 1 eşittir eksi 6'dan m eşittir eksi 7. Toplamlarını mı istiyor? Evet, toplayalım arkadaşlar. Cevap nedir? Eksi 2'dir diyeceğiz. Diğer sorumuza bakalım. Fx parabolünü vermiş.
Bu parabol 1 virgül eksi 10 noktasından geçtiğine göre arkadaşlar kalemim düştü. Bir nokta bir parabolden ya da bir denklemden geçiyorsa o nokta o denklemi sağlar. O parabolü sağlar. Yani siz x gördüğünüz yere 1 yazacaksınız. Çıkan ne? Y. X yerine 1 yazınca y'si nedir? Eksi 10'dur. Peki biz fx gördüğümüzde ne yazacaktık? Fonksiyonun adını hatırlayalım. Y yazacağız. Y eşittir. Y eşittir. X kare artı m eksi 2x artı m artı 7 mi? Evet. Şimdi ben x gördüğüm yere 1 yazıyorum. Y nedir? Eksi 10. Eksi 10 eşittir. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. 1 artı 1 yazarsam etkisiz zaten. M eksi 2. Evet. Artı m artı 7. Eksi 10 eşittir. 7. Bir daha 8. 8'den 2 çık. 6. 6 artı 2m. Eksi 16 eşittir. 6'yı diğer tarafa attık. 2m. M nedir? Eksi 8. Arkadaşlar soru bitmedi ki. Parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatını istiyor. Parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Y eksenini kesecek. Kime 0 vereceğiz? X'e. X'e 0 ver. Y'yi kestiği, göremiyor musunuz? Evet. Y'yi kestiği noktayı bul. Evet. Öncelikle m yerine yazalım. Fx eşittir x kare. Bakın eksi 8, eksi 2 de burada var. Eksi 10. X ne olacak? Eksi 8 artı 7 daha ne yapar arkadaşlarım? Eksi 1. Arkadaşlar şimdi bu y değil mi sonuçta? Ben x'e 0 verdiğim zaman y'yi kestiği noktayı bulacağım. Y ne olur arkadaşlar? 0 verdim, 0 verdim. Eksi 1 olur diyeceğiz. Evet. Üçüncü sayfamıza gelelim arkadaşlarım. Fx eşittir x kare eksi 2x eksi 8 parabolünün eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden üçgenin alanı. Eksenleri kestiği noktaları köşe kabul edecekmiş. Bu üçgen çıkacakmış. Evet. Bakalım. Şimdi biz x'e 0 verdiğimiz zaman kimi buluyoruz? Arkadaşlar x'e 0 verdiğimiz zaman y'yi kestiği noktayı buluyoruz. Evet, hop. Eksi 8. Y'ye 0 vereceğim. X kare eksi 2x eksi 8 değil mi? Bakın x'e x. 4'e 2 eksi artı çarpanlarını ayıracağım şimdi. Y'ye 0 verince x ekseni kestiği noktaları bulacağız ya. Arkadaşlar burada çarpanları ayırma. Bakın. Şurası bir kere eksi. Tamam mı? Heh. Çarpanları buraya verecek. Çarp eksi 8. Çarp x kare burayı verdi mi? Verdi. Çapraz çarpıyorum. Çapraz çarpıyorum. Eksi 4x. 2x de burada var. Çapraz çarptım, topluyorum. Eksi 4x artı 2x daha ne yapar? Eksi 2x yapar. Ortayı verdi mi? Verdi. Demek ki doğru ayırmışım. Düz yazacağız böyle. Yani x eksi 4 çarpı x artı 2 eşittir 0'dan. Burayı 0 yapan kim? 4. Burayı 0 yapan kim? Eksi 2.
Evet, şimdi arkadaşlar hemen x ekseni kestiği noktaları yerine yazalım. Bakın. Eksi 2, 4, y nerede kesmiş? Eksi 8'de kesmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar parabolümüzü çizelim. Kurşunu yapayım. Evet. X karenin katsayısı 1 olduğu için kollar yukarı doğru bak. Mutlu surat. Evet. Hop, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar bakın. Şurayı köşe kabul edecek. Bakın hop. Köşe. Burayı da köşe kabul etti. Gördüğünüz gibi 2 birim, 4 birim. Burası dik, dik. Şimdi taban uzunluğu nedir arkadaşlar? Taban uzunluğu 8. Yüksekliğimiz ne olur? Özür dilerim. Özür dilerim. Yüksekliğimiz 8. Taban uzunluğumuz ne arkadaşlar? 6. 6 çarpı 8 bölü 2'den 6 kere 8 48 bölü 2'den 24'tür. Evet. Diğer sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar, M çarpı N'i soruyor. Peki. M çarpı N. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada illa parabol bilgisi bilmenize gerek yok. İkinci dereceden denklem bilgisi bilerek de bu soruyu çözebilirsiniz. Neden? Zaten parabol ikinci dereceden denklem değil mi? İkinci dereceden denklemin analitik düzlemdeki grafiklerine biz parabol diyoruz. Yani ikinci dereceden denklemleri kökler toplamı diye bir bilgi vardı. Hatırlayın arkadaşlar, kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a değil mi? Kökler çarpımı neydi? C bölü a. Peki denklemimize bakıyoruz. Eksi b bölü a. Yani x'in katsayısı eksi m bölü a nedir arkadaşlar? Eksi 1 değil mi? Tamam, yani burası ne oldu? M oldu. Kökler toplamına bakıyorum. Bu denklemin sonuçta x ekseni kestiği yerler bu denklemin kökler toplamıdır. Eksi 1 4 daha ne yapar? 3 yapar. M'i bulduk arkadaşlarım, 3. Kökler çarpımı ne yapar? C bölü A yapar değil mi? Peki C kim arkadaşlar? Sabit sayı 2n artı 6. A kim arkadaşlar? Eksi 1. Değil mi? Bu da ne yapar? Eksiye bölüyorum her iki terimi de. Eksi 2n eksi 6 eşittir kökler çarpımı. <laughs> Eksi 4. Eksi 4. Eksi 2n eksi 6 eşittir eksi 4. Göremiyor musunuz? Evet, şimdi görebiliyorsunuz. Atın bunu bu tarafa. Eksi 2n eşittir 2. Çünkü artı 6 diye geçti. 6'dan 4 çık 2. Eksi 2n 2 ise n nedir? Eksi 1 arkadaşlar. N eksi 1. M nedir? 3. 3 ile eksi 1'i çarparsam cevap ne yapar arkadaşlarım? Eksi 3 yapar ama şu eksi 3'ü düzeltelim. Eksi 3. Evet. Evet arkadaşlar, buraya kadar anlaşılmayan bir yer olursa bana mutlaka yazıyorsunuz. Tamam mı? Birazdan da paylaşacağım arkadaşlarım. Takipte kalınız.